Olan vatandaşların yıkılacak olan evlerini kendi imkanlarıyla yıkı, yıkmaları sonucunda devlet tarafından bu ücretler karşılanacak mı? Ödenecek mi?
Şimdi arkadaşlar evine biz ağır hasarlı dediğimiz vatandaşın birinci derecede evini yıkma sorumluluğu kendisine ait. Vatandaş ağır hasarlı olan evini kendisi yıkacak. Vatandaş ben yıkamıyorum, imkanım yok, bunu beceremiyorum diyorsa biz zaten şu anda biliyorsunuz yıkmaya devam ediyoruz. Vatandaşımızın evini yıkacağız. Vatandaştan herhangi bir ücret talep etmeyeceğiz. Ama vatandaş kendi yıktı diye de vatandaşa da bir ücret ödemeyeceğiz. Yani böyle bir şey yok. Zaten o sorumluluk vatandaşın kendisine ait.
Sayın Valim, konteyner kentlerde oturanlar işte devlet para dağıtacak bize ya da para vermiş. <laughs> Ee, ne yazık ki böyle bir yanlış bilgi de do- dolaşıyor ortalıkta, onu da aydınlatırsanız sevinirim.
Şimdi arkadaşlar biz konteynerde oturanlara biliyorsunuz konteyneri verirken bir paket gıda veriyoruz. Beş tane battaniye veriyoruz. Yatağını veriyoruz. Zaten termosifonu, ısıtıcısı ve pişiricisi konteynerle beraber veriliyor. Ve bir de mutfak seti veriyoruz. Onun dışında vatandaşa herhangi bir şey, bir de zaten içeride konteynerde kullandığı elektriğin, suyun parasını da biz ödüyoruz. Onun için e, vatandaşın tekrar işte şu verilecek, bu öyle bir şey yok. Onu kim çıkarıyor, nasıl uyduruluyor onu bilmiyorum. Ama kesinlikle vatandaşa tekrar konteynerde oturana herhangi bir şey verecek değiliz. Ha zaten vatandaşın ihtiyacı varsa, diğer ihtiyaçlar için söylüyorum, gıdadır, giyimdir. Konteynerde oturmuş oturmamış biz zaten mahallesinde şu anda evinde hasar olmayana da bu yardımlara devam ediyoruz. Yeter ki ihtiyacı olsun bizim için.
Peki efendim, başkasına devretme veya akrabasına e, evet efendim.
Konteyneri mi? Hayır arkadaşlar, o da mümkün değil. Yani biz konteyneri kime, kim hak sahibi olarak konteyneri verdiysek ya oturacak, oturmuyorsa, ihtiyacı yoksa gelip e, konteynerin anahtarını e, konteyner kent yöneticisine teslim edecek ki biz onu başka vatandaşa verelim. Şimdi maalesef konteyner kentlerde vatandaşımız hak sahibi olmuş konteyner açısından. Gelmiş bizden anahtarını almış, kemerine de takmış ama konteyner kentte oturmayan insanlar var. Biz bunları tespit ettikçe o anahtarları geri alıp ihtiyacı olan vatandaşlara veriyoruz. Ama ben sizin aracılığınızla vatandaşlarımızdan rica ediyorum. Eğer konteynere ihtiyacınız yoksa bizim listede eviniz yıkık ve ağır hasarlı olduğu için E, konteyner hak sahibi olmuş olabilirsiniz. Ama reel olarak konteyner ihtiyacınız yoksa, orada oturmuyorsanız lütfen anahtarı gelin konteyner kent yöneticisine teslim edin ki biz hala bizden evi orta hasarlı olup da konteyner talep eden vatandaşlarımız var. O konteynerleri diğer vatandaşlarımıza verelim. Bu aynı zamanda bir e, kentsel sorumluluktur. E, komşuluk hakkıdır. Yani kendinin kullanmadığı, boş bıraktığın bir konteyneri boş bırakmak komşunun hakkına da girmektir. Onun için vatandaşımız kullanmadığı konteyner anahtarını gelsin, konteyner kent yöneticisine teslim etsin ki biz onu ihtiyacı olana verelim.
Sayın Valim, birden fazla dairesi olup ve üç daire var, dört daire var, hepsi de ağır hasarlı. O hak sahibine dört daire mi verilecek yoksa tek daire mi?
Şimdi arkadaşlar, afetlerden sonra devletin birinci amacı vatandaşın zaruri ihtiyacını gidermektir. Vatandaşın kaybını yerine koymak değildir. Şimdi vatandaşın yüz tane evi olsa da biz vatandaşa sadece bir konut vereceğiz. Hatta diyelim vatandaşın üç tane dairesi var, ağır hasarlı ama aynı mülki sınırlar içerisinde bir dairesi var, sağlam, orada oturabilir. Ona da ev vermeyeceğiz. Niye vermeyeceğiz? Biz zaruri ihtiyacı gideriyoruz. Vatandaşın kaybını yerine koymuyoruz. Devletin böyle bir sorumluluğu yok. Devlet vatandaşının başını sokacak ev yapmakla meşgul şu anda. Ha senin ekonomik durumun çok iyi, yirmi tane dairen vardı. E on tanesi yıkıldı, on tanesi ayakta. Ona yapacak devletin herhangi bir şeyi yok. O zaten sigorta ettirmesi lazımdı onu. Biliyorsunuz DASK sigortamız var. E, o, o konuda da ben Vanlara teşekkür ediyorum. Özellikle depremden sonra DASK Türkiye'de en fazla sigorta yaptıran illerden bir tanesi olmuş. E buna keşke depremden önce yaptırsaydık. Belki şu anda hem devletin hem milletin yükü daha az hafif olmuş olurdu. Yani sözün kısası şu, biz vatandaşın kaç dairesi zarar görmüş olursa olsun sadece kendisine bir daire vereceğiz.
Benim aynı durum Erciş'te veya merkezde olması, Van'da olması durumunda nasıl olacak yani?
Orada da yine şimdi arkadaşlar bir afet için, yani bir deprem için birden fazla evi yıkılmış olsa bile bir daire vereceğiz. Yani orada Erciş'te bir ev var, orada bir ev, Van'da bir ev değil. Onu vatandaş tercih edecek. Ya Erciş'teki evini alacak bizden ya Van'daki evini alacak.
Efendim az hasarlı ve orta hasarlı olan binalara verilecek olan yardımlar ne zaman verilecek?
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz daha önce bunlar açıklandı. Az hasarlı evlere bin iki yüz elli lira vereceğiz. Orta hasarlı evlere yine yirmi yıl vade, iki yıl ödemesi on beş bin lira kredi kullandıracağız. Bunları şimdi biz bu az önce bahsetmiş olduğumuz çalışmaları tamamlayıp itirazdan sonraki listeleri ilan ettikten sonra onları vermeye başlayacağız.
Efendim orta hasarlı binalardan üniversite ekipleri tarafından alınan karot örneklerinin tahlil sonuçları ne zaman açıklanacak?
Onu da az önce söyledim arkadaşlar. Erciş'i aldık. Dün itibariyle İstanbul Teknik Üniversitesi Erciş'in raporlarını bize teslim etti. Biz inşallah pazartesi itibariyle Erciş'in sonuçlarını ilan edeceğiz. Ama Van'la ilgili şu anda karot alma ve atölyede karotların o e, betonun mukavemet testleri devam ediyor. Hedefimiz bu ayın sonunda, Mart'ın sonunda Van'ı da yetiştirmek. Ama bu ciddi bir çalışma. Ee, önce üniversite hocalarımız bina bina geziyorlar, raporlama yapıyorlar. Sonra arkadan karot alınacak binalar tespit ediliyor. Binalarda karot yerleri işaretleniyor. Sonra gidilip o bölgelerden karotlar alınıyor. Bunlar e, atölyeye götürülüyor, e, kesilip bir standarda getiriliyor, sonra kırılıyor. Ciddi bir emek isteyen bir iş. İnşallah ay sonunda da Van'daki bu çalışmayı tamamlayıp Van'daki listeleri de açıklamak istiyoruz.
Efendim orta hasarlı e, binalara güçlendirme yapıldığı takdirde bu binalar için nasıl bir işlem yapılacaktır?
Şimdi arkadaşlar orta hasarlı, şimdi tabii orta hasarlı orta hasarlı binalarla ilgili e, bugün de açıkladım. Şimdi bizim esas sorunlu gördüğümüz kısım bu orta hasarlı binalar. Niye? Ağır hasarlı zaten yıkıyoruz. Az hasarlı binada da oturulabilir diyoruz. Orada da sorunumuz yok ama bu orta hasarlı dediğimiz, yani güçlendirerek oturulması gereken binaları şu anda üniversitelerimiz inceliyor. Maalesef Erciş tamamlandı. Biz Erciş'te orta hasarlı dediğimiz birçok bina, birçok ev beton kalitesi dolayısıyla biz onları ağır hasara çekmek durumunda kaldık şimdi. Onlar da ağır hasarlı konuma geldi. Niye? Çünkü beton kaliteleri çok kötü arkadaşlar. Bunu üzülerek ifade ediyorum. Özellikle Erciş de çok kötü. C üç, C dört, C beş standardında evler var. Biz bu evlere tekrar vatandaşımız girsin otursun, buna gönlümüz razı olamaz. Bu mümkün değil. Biz bu evleri de ağır hasarlı sınıfına tabi tutacağız. Bunlar da yıkılacak ve vatandaşlarımıza da yine hak sahipliği yolunu açıp onlara da konut vereceğiz.
Efendim geçmiş afetlerde, meydana gelen afetlerde konut sahibi olmuş ve bu afette tekrar zarar görmüş konutlar için yeniden hak tanınacak mı?
Şimdi şöyle diyelim on beş sene önce herhangi bir afetten dolayı devlet kendisine ev vermiş birisi varsa ve bu depremde de evi hasar görmüşse eski borcunu kapatmak koşuluyla bu depremde de kendisine ev verebileceğiz. Zaten borcu yoksa e, direkt hak sahibi olacak. Ama eski afetten dolayı daha e, Çaldıran depreminde borçlarını ödemeyen vatandaşlar var. Onlar diyelim adam Van'da oturuyor ve Erciş'te e, yeni evi hasar gördü. Önce gidip o Çaldıran depreminden kalan borcunu ödeyecek, sonra gelip bizde hak sahibi olacak.
Peki efendim, Van'da meydana gelen depremler nedeniyle hak sahibi olmuş fakat farklı bir yerde konut sahibi olma şansı var mı?
Yani Van'ın dışından mı?
Evet.
Hayır, hayır arkadaşlar, o yok. O mümkün değil. Ancak ve ancak bizim yerleşmeye karar verdiğimiz yerlerde üretilen konutlardan alma durum var. Ben Van'da evim hasar gördü, bana para verin, ben Antalya'da ev yapayım. Öyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar.
Efendim evi hasar, e, evi ağır hasarlı olmasından dolayı kendilerine konteyner kentlerde tahsis edilen konteynerleri kendi evlerinin önüne götürebilirler mi?
Hayır arkadaşlar, bakın biz konteyner meselesinde ikili sistem uyguladık. Köylerde vatandaşın yıkılan evinin yanında veya yerine kurduk konteynerleri. Köy ortamıydı, başka şansımız da yoktu, onu öyle yaptık. Ama şehirlerde biliyorsunuz bizim şu anda Van merkezde otuz tane konteyner kentimiz var. Bu konteyner kentlerde vatandaşımızı biz hak sahiplerini oraya davet ediyoruz. Vatandaşımız ancak konteyner kentlerde oturabilir. Ben konteyner aldım, bir müddet sonra bunu evimin önüne götürebilirim anlayışı doğru değil. Buna kesinlikle izin vermeyeceğiz. Ama bizim zaruri olarak ya işte ben hayvancılık yapıyorum, ahırımı bırakamıyorum, gidemiyorum diyenler vardı. Onların bir miktar elimizde fazla e, Mevlana evi vardı. O arkadaşlara Mevlana eviyle yardımcı olduk. O da şu anda bitti. Elimizde Mevlana evi kalmadı. Ama o tip ya bana konteyner çıktı ama ben konteyner kente gidemiyorum diyen bir kısım vatandaşlarımızın sorunu da öyle çözdük. Ama kesinlikle konteyneri konteyner kentin dışına çıkarma şansı yok.
Efendim, hasar tespitiyle ilgili bir soru daha olacak. Kesin hasar tespit sonuçlarına itiraz etmesi sonucunda evlerine bakılmayan vatandaşların durumu ne olacak?
Ha, o da önemli bir konu. Şimdi vatandaş kesin hasardan sonra itiraz etmiş ama evine gelinmemiş olabilir. Bu vatandaşlarımız e, derhal e, Afet ve Acil Durum Müdür, Müdürlüğü'ne, Afet, Afet'e bizim Erciş yolu üzerindeki e, Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'ne müracaat etsinler. Biz onların evlerine gideceğiz. Ama vatandaş o itiraz süresi içerisinde bir aylık itiraz süremiz vardı ya, kesin hasarla sonra bir ay süre vermişti. O bir ay süre içerisinde hiç itiraz etmemiş de bugün itiraz etmek isterse onu kabul etmeyeceğiz. İtirazı var, biz bakmamışsak ona gidip mutlaka bakacağız. Ama itiraz etmemiş, zamanı geçirmişse şu an itiraz etme şansı yok.
Sayın Valim, konut fiyatları bildiğiniz gibi yetmiş beş bin lira. Bunu yirmi yıla böldüğümüzde ayda üç yüz on iki liraya tekabül ediyor. Bu belki birçok insan için çok kolay ödenebilecek bir rakam. E, fakat birçok insan için de yüksek bir rakam. Ve hatırlayacaksınız, TOKİ'nin ayda yüz liralık bir uygulaması vardı. Bu durumu çok kötü olanlar için, evi ağır hasarlı ve durumu çok kötü olanlar için, ödeyemeyecekler için bir projeniz var mı?
Şimdi bakın arkadaşlar, bu üç yüz on iki lira mı dediniz?
Evet efendim.
Bunu güne, güne vurursanız bir paket sigara parasıdır bu. Şu anda sigaranın bir paketi on lira mı oldu? dokuz buçuk lira mı oldu?
beş lira ile on lira arası.
on lira. on lira sigara var şu anda.
Doğru.
Yani iki paket sigara içen adam için günlük sigara parasıdır bu. Bu bugün için böyledir arkadaşlar. Şimdi bak şeyi gözden kaçırmayın. Bu sağda solda bu fiyat pahalıymış diyenler var. Ama şunu unutuyorlar. Bu fiyat sabit fiyat. Bu yirmi sene sonra da üç yüz lira ödeyecek bu adam. on beş sene sonra da üç yüz on lira ödeyecek. Bu hiç değişmeyecek. E bu ülkede ekonominin en iyi olduğu dönemde yüzde on enflasyon var. Yani sabit yüzde on enflasyon alsanız yirmi sene sonra ödenecek reel rakam, biliyorsunuz bunu Bakan Bey de açıkladı, yirmi sekiz bin lira ödemiş olacak. E bugün kim kime yirmi sekiz bin liraya verir de buna pahalıdır diyoruz yani. Bu biraz bence insaf ölçülerini aşıyoruz. E, yetmiş beş bin lira ev pahalı değil. Ha bu şey olsaydı, işte yıllık faiz uygulansaydı, vade farkı uygulansaydı belki vatandaş haklı olabilirdi. Ama bu sabittir. İlk iki yılı ödemesizdir. Ee, ve reel olarak da dediğim gibi e, yirmi yıl sonra